Ferhat Yağız isimli kabadayıyı silahla öldürmekten aranan Selçuk Taşkın adlı eski kabadayının oğlu Akgün Gökalp Taşkın her yerde aranıyor. Resmi
Sabır Akgün, sabır. Her şey yoluna girecek. Geçecek. Yağmur. Nereye gidiyorsun sen Yağmur, gelme. Nereye gidiyorsun sen, gelme. Gelme buraya. Gelme. Ya neden ya? Kimse yok burada işte. Neyin peşindesin sen? Neden ya? Neden, neden dedektifsin sen? Neden dedektiflik yapmaya çalışıyorsun sen? Git. Ne olur git. Oh. Git, evet git. Kimse yok burada, git. Yağmur ya.
Vallahi biliyordum ya.
Ya Yağmur ya.
Ben biliyordum burada olduğunu. Gerçekten biliyordum. Özür dilerim.
Neden?
Ben seni teslim olmaya ikna ettim. Babam vazgeçmeseydi sen şu an hapisteydin.
Yani benden şu an nefret etsen yeridir.
Nefret ne diyorsun Yağmur sen, ne nefreti ya? Nefret, nasıl nefret edebilirim ben senden? O nasıl kelime? Mümkün değil. Bak burada olanlar da babana söyleme. Zaten yeterince risk aldı benim için. Yapma. Hadi git artık.
Tamam tamam babam bilmeyecek. Tamam sen merak etme. Sen bana söyle bakayım, iyi misin sen?
Haberlerde görmüşsündür işte. Nasıl olayım? Şuradan bir adım atayım dışarı. Herkesin gözünde katilim ben.
Ama sonuçta babam sana inandı. Babam sana güveniyor, değil mi?
Hı hı.
Sen ona güven, tamam mı? O seni kurtaracak.
İşte öyle öyle de. Savcım çok yük aldı üstüne zaten. Bu yükün altından kalkabilecek mi onu pek bilmiyorum yavrum. Emin değilim.
Tamam bilmiyorsun ama kötü düşünmek yok. Anlaştık mı? Bak bana. Hı?
Tamam tamam. Neyse hadi git sen.
Gideyim.
Hadi.
Haklısın.
Gördün iyiyim işte, tamam buradayım. İyiyim. Hadi.
Sen yemek falan yedin mi?
Yedim. Yemek.
Yedin. Akgün.
Aklıma gelmedi.
Nasıl aklına gelmedi?
Aklıma gelmedi, yemedim.
Nasıl? Hayır öyle şey var mı? Tamam.
Yağmur lütfen saçmalama.
Tamam gideceğim, söz veriyorum. En azından sana bir yemek yapayım. Tamam mı? Sonra gideceğim. Hadi düş arkama. Gel bakayım. Sen de bana yardım edeceksin. Nerede bunlar? Heh. Tencere. Tamam. Var. Evet. Tamam. Bir bakalım sana ne pişireceğim. Makarna. Biliyorum çok şaşırdın ama sana makarna pişireceğim. Yani gerçekten ben gelmeseydim sen aç mı bekleyecektin? Hı?
Yani.
Sen dokunma, tamam mı? Şu saçı. Dokun.
Ver bana.
Ne?
Ver bana.
Sen.
Hı.
Taşmış birazcık.
Sen gelene kadar zaman durmuş gibiydim. Şimdi akmaya başladı.
Ne oldu? Sen beğenmedin mi?
Beğendim mi yani? Beğendim, güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
O zaman bu suratının hali ne?
Ne bileyim Yağmur, bana sen yemek yapacağım deyince ben de gerçek yemek yapacaksın zannettim.
Sen polisten kaçan bir şüpheli olarak önüne koyulana şükretsen iyi olur Akgüncüm, tamam mı? Ye.
Doğru söylüyorsun ama. Bundan sonrasında makarnaya tamah edeceğiz. Ya da daha kötüsüne bilmiyorum, hapishane yemeklerine.
Ya. Hayır, böyle kötü düşünmek yok Akgün. Hepsi geçecek, bitecek. Yani senin de bir kurulu düzenin olacak. Bir hayatın olacak, bir akışın olacak yani biliyorsun.
Çok uzak Yağmur. Uzak duruyor yani.
Niye canım yani hayal kurmak suç mu?
Değil.
Değil. Şimdi şöyle düşün. Bir yıl geçmiş, tamam mı?
Tamam.
Sen özgürsün. Her şey düzelmiş. İstediğini yapabilirsin. Serbestsin. İstediğin gibi yapabilirsin hatta. Yani düşünmüşsündür herhalde neler yapacağını.
Yani tabii. Bizim de işte kendimizi kandırdığımız öyle birkaç cümlemiz var.
Ha? Tamam işte. O kendini kandırdığın birkaç cümleyi anlat bana. Tamam tamam dur. Sen ye yemeğini, ben anlatayım o sırada.
Tamam.
Yani ben düşündüm. İşte bir yıl geçmiş. Seninle birlikteyiz burada. Hatta bu masada. Böyle oturmuşuz. İşte çay falan yapmışız. Çay içiyoruz. Bugün hatırladık falan. Aman be ne stres.
Sonra ben senin ne kadar kötü yemek yaptığından bahsediyorum. Yağmur, hayır.
Sen nankörsün, adisin.
<laughs>
Abi. Gerçekten iki dakika hayal kurdurtmuyorsun.
Hayır ya, ne alakası var? O kadar güzel bir makarna yapmışsın ki burada, tamam mı? Bak bitirdim bütün tabaktaki makarnayı Yağmur.
Ben yedim hepsini.
Hayır tamam, sen de yardım ettin bana ama hepsini ben yedim işte. Ya, yani tamam, açlık da buna etmen ama tamam kötü yapmış olsam ben yer miydim Yağmur bu yemeği Allah aşkına ya, yapma.
Tamam. Tamam tamam ikna oldum tamam.
Hı hı.
Hadi sen anlat, sıra sende. Bir yıl sonraya ışınlandın, tamam mı?
Tamam.
Neredesin?
Buralarda
Gitmedin yani.
kaldım.
Niye kaldın?
Sen tabii benim Önceki halim yani İstanbul'daki halimi bilmediğin için anlamaman normal. Ama benim en iyi bildiğim iş işletmecilik. on beş yaşımdan beri babamın mekanlarında öyle sürtüyordum. Göre baka, düşe kalka çok şey öğrendim.
Yani burada kaldın ve bir işletme açıyorsun öyle mi?
Bir işletmede vallahi çarpar. Son Yaz mekanın adı.
Ya.
Evet.
Son ya.
Hatta daha afilli olsun. Last Summer diyelim biz buna.
<laughs> Çok yaratıcı.
Evet. Niye?
Tamam tamam bilmiyorum. Çok güzel.
Sahilde, deniz kenarında bir mekan. Sıfır, denize sıfır. Hem gece kulübü hem beach. Çok farklı bir mekan. Ünlülerin böyle tekneyle yanaştığı, kapısından magazincilerin haber almak için sıra beklediği, namı buradan İstanbul'a, İstanbul'dan yurt dışına, bütün dünyanın duyduğu bir mekan. Yurt dışından teklifler geliyor, şube teklifleri ama ben hayır diyorum, izin vermiyorum.
Ha, demek sen bir de ünlü oldun öyle mi?
Yok yok, ünlü, ünlü değil. Ben geri plandayım. E, isim biliniyor ama sima gizli.
Belinde silah, kapında korumalar da var, değil mi?
Silah yok. Belime sarılmış kızlar var.
Kızlar. Hem de iki üç tane öyle mi?
Silah mı olsun belimde ya? Bunu mu istiyorsun?
Tamam. Kızlara tamam. Belinde kızlar, kolunda, belinde. Tamam, süper. Peki mutlu musun sen, onu söyle.
Değişir.
Değişir. E ne oldu? Hayal ettiğin her şey var. Her şey oldu. Ne eksik peki?
Ben hayalimi buraya taşıdım Yağmur. Kıymet verdiğim insanların benden de adam olunabileceğini görsünler istedim. Ee, yani düşünsene o dünyada benden korkan kimse yok. Taşkın soy ismi bir kabadayının oğlu olarak değil de işletme sahibi, bir iş insanı olarak konuşuluyor. E savcım da bunu görüyor tabii. Hı?
Hı.
Savcım da bunu görüyor, takdir ediyor beni. Etmez mi Yağmur?
Eder. Güzel.
Babamla da konuştun.
Hı?
Onu da ikna ettin. Sonra
Sonrası karışık Yağmur. O günlere bir gelelim. O zaman da sonrasını düşünürüz. Part part.
belime sarılmış kızlar falan diyordun. Ne oldu, ne oldu onlara? Hı? Uçtular mı, göçtüler mi, gömüldüler mi?
Bak o kadar cümle kurdum. Sen buraya takıldın. Ben burada bir kıskançlık seziyorum. Yağmur Kara.
Kıskançlık değil canım. Yani. Canım.
Doğru mu görüyorum ya ben? Ee, ayrılmadınız mı siz?
Doğru görüyorsun, yok ayrıldık ama doğru ayrıldık. Yani herhalde önemli bir şey oldu, yoksa aramaz.
Olur mu canım? Aç tabii tabii aç. Açsana.
Tamam, önemli bir şey, önemli bir şeydir.
Aç aç ya şunu hadi aç. Aç.
Ne oldu sen? Az önce kıskançlık falan diyordun. Ne oldu sana? Hı? Açmayayım istersen.
<laughs> Açsana şunu Yağmur.
Açarım. Tabii açarım zaten.
Lütfen.
Açacağım. Ne oldu Kaan?
Neredesin Yağmur?
Babamdayım. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Tamam geliyorum oraya, bekle beni.
Ha, kapattı. Benimle konuşması lazımmış yani. Ben çıkayım o zaman.
Lastiği niye çıkardın ki yani saçlarından? Ben takmıştım biraz önce onu Yağmur.
Bekletmeyeyim ben.
Ben takmadım bu takıyı. Niye çıkardın ki? Niye yani?
Haberleri görmüş. Beni merak etmiş.
Unutamıyor seni. Belli ki yani.
Yok canım, alakası yok. Hem biz zaten arkadaşız artık Kaan'la.
Tamam Yağmur hadi bak bir an önce git.
Ama ben biraz daha kalmak istiyorum seninle. Biraz daha zaman geçirelim.
Yağmur zaman geçirdik ya zaten beraber yemek yedik. Canım benim. Daha ne yapalım yani bu durumda ancak bu kadar oluyor. Annem falan gelir biraz sonra. Ne bileyim babana zaten yeterince riske attık.
Tamam, haklısın. Haklısın ama yani böyle soğuk yapma bana. Lütfen.
Soğuk davranmıyorum şu an sana. Sadece durum bu.
Ya belki de babam bugün alacak seni bir yere götürecek. Ya nereye gittiğini bile bilmeyeceğim. Belki de uzun bir zaman Kaçak olarak yaşayacaksın. Son görüşmemiz olabilir. Ama sen sırf Kaan'ı kıskandın diye böyle mi yapacaksın? Öyle mi?
Öyle değil.
Öyle. Yani bazen gerçekten babam gibi davranıyorsun. Tamam. Tamam ben giderim. Dediğin gibi olsun.
Sen hayırdır, yemek mi yaptın?
Makarna vardı. Makarna yedim ben de.
Güzel. Gelen giden kimse yok değil mi?
Yok, sakindi gayet.
İyi. Oğlum tamam sen de asma suratını ya. Tamam öyle karalar bağlama orada. Güzel haberler iyi yani.
Hakikaten mi? Ne oldu?
Tabii. Tam düşündüğümüz gibi.
Ne olmuş ya?
Tam düşündüğümüz gibi bu Cemal'le Ferhat'ın arasında varmış bir mesele. Cemal Halil Sadi'nin malını çalıyormuş. Ferhat da bunun farkına varıyor ve işte karşısına dikiliyor. Arıza çıkarıyor.
Tahmin ettiğimiz gibi Ferhat'ın kafaya sıktığı suçu benim üstüme attı işte.
Aynen öyle.
Vay be.
Sen de tavşan gibi koşmuşsun tuzağa.
Ne yapacağız şimdi peki?
Vallahi yapacak şey belli. Önce seni güvenli bir yere yerleştireceğiz. Ben o sırada sakladıkları yerden malı bulacağım. Sonra da Cemal'i sıkıştıracağım. İtiraf etmesini sağlayacağım.
Ne kadar sürer?
Ne kadar sürer bilmiyorum ki. Mallar bulunduğunda üstüne gideceğiz işte.
Alabilecek misin itirafı yani, emin misin?
Emin miyim? Hayırdır?
Haşa, haddime değil. İşine karışır bir yerden söylemedim. Sadece bir B planın var mı diye soruyorum yani. Ne yapacaksın? Ters teperse ne yapacaksın?
Ters teperse yapacak başka yollar bulacağız. Başka yollar arayacağız. İkinci bir plan kovalayacağız. Bizde çünkü sistem sizinki gibi değil öyle yani adamların kafasını patlatarak ağzından laf almıyoruz. Biz süreç yani. Çalışıyoruz, bekliyoruz, konuşuyoruz falan. Ama ben öyle ya da böyle çözeceğim bu meseleyi.
Başka bir yol var.
Eline sağlık, çok güzel olmuş makarna. Canan'ın yaptıklarına benziyor. Yağmur da makarnayı böyle yapıyor.
Neyse dediğim gibi sen bu konuyla ilgili merak etme. Çözeceğiz bir şekilde. Aklanacaksın bu davadan. Sonra da basıp İstanbul'a gideceksin.
Ben seninle bir şey konuşacaktım savcım zaten. Yani şu meseleden bir yırtabilirsek paçayı, aklanırsak. Diyorum ki eğer ben hani her şey yoluna girerse burada gitmesem diyorum İstanbul'a.
Nereye gideceksin?
Burada kalmasam mı ben burada?
Burada kalacaksın.
Ha düzen kurayım diyorum burada, bir hayatım olsun istiyorum yani.
Ne yapacaksın burada kalıp? Silah kuşanıp mekan basacaksın.
Yok be savcım, normal insanlar gibi işte buradaki siviller gibi. Burası güzel yaşanır yani. yani ben de bir aile kurmak istiyorum. Hani beş on sene sonra falan. Ne zamana tekabül ederse bir işim olsun, bir gücüm olsun istiyorum. Sen de izin verirsen tabii.
Dinleyecek misin de fikrimi soruyorsun benim?
Tabii savcım, senin fikirlerin benim için fazlasıyla önemli. Hatta çok ya iki kişinin <laughs> fikirlerini önemsedim bu hayatta. Biri belli işte yani sensin yani. O yüzden lütfen benimle paylaşır mısın?
O zaman söyleyeyim. Senin yerin burası değil. Kalma burada. İstanbul'a git.
Eyvallah.
Ben çıkıyorum. Tüm gece emniyette olacağım.
Cemal için mi gidiyorsun savcım?
Yok, bizim bu ekip şimdi malların saklanmış olabileceği mekanları araştırıyorlar. Organizeden falan da adamlar var bir sürü. Gideceğim, işi hızlandıracağım biraz.
Savcım ben sabaha kadar biraz bu Cemal mevzusuyla alakalı kafa patlattım. Biraz mesai harcadım. Bir fikrim var. Diyorum ki sen şimdi Cemal'in mallarını aldığında Cemal'i hemen almasan. Ben arasam Cemal'i. Sanki mallar bendeymiş gibi. Konuşsam onunla. Halil Sadi'ye söylemekle tehdit etsem.
Ee?
Sonra da buluşsam. Ağzından itirafı alsam konu kapansa.
Sonra o da çekse vursa seni. Ne anlatıyorsun oğlum ya? Ne anlatıyorsun, böyle şey olur mu? Ben nasıl seni böyle bir riske sokayım ya?
Savcım başka hiçbir yol gerçekten kestirme bir yolu yok. En kestirme yolu bu. Zaten burada beni saklıyor olman, tamam mı? Senin büyük riske giriyor olman anlamına geliyor. Ya ailen öğrenecek. Ailen öğrenecek, Canan Hanım öğrenecek. Ondan sonra ne olacak? Affetmez. Vallahi billahi affetmez. Bırak gideyim alayım ağzından itirafı, konu kapansın artık.
Sakın bak, sakın rica ediyorum ya. Lütfen Akgün bu işlere lütfen bulaşma, uzak dur ya. Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Bir sakin ya, bir sabret. Ne olur ya, Allah Allah.
Bak ışık falan da açmıyorsun, tamam mı? Televizyon falan da açmıyorsun. Aman diyeyim, çok dikkat edeceksin. Erkenden yat uyu, tamam. Yarın bu senin yeni mekan işini çözeceğiz.
Tamam Sami'm tamam.
Ya sabret ya.
Bu iş böyle gitmez. Gidemez, gidemez. Gidemez Akgün. Gidemez bu iş böyle gidemez.